Trabzon Meydan'da çocuklu memurların 3 gün çalışmasıyla ilgili vatandaşlara mikrofon uzattık. Bu uygulama sizce adaletli mi yoksa ayrıcalıklı mı olduğunu sorduk. Çocuklu memurlar sizce 3 gün çalışsa iyi mi olur, kötü mü olur?
Çok iyi olur. Çünkü çocuklara bakılması lazım. Çocuklara bakmak çok iyi, önemli.
Ama maaşları yarı yarıya düşecek.
Maaşları düşmemesi lazım. Maaşları <clears throat> zaten az alıyorlar maaşı. Biraz da öyle düşürürlerse iyi olmaz.
Çocuklu memurlar sizce 3 gün çalışsa iyi mi olur, kötü mü olur?
Kötü olur.
Neden kötü olur?
Çünkü ülkenin ekonomisi kaldırmaz. Biz de emekli olarak kendimize ek iş yaratmaya çalışıyoruz. Bu ülkenin çalışması lazım belirli bir sürede.
Çocuklu memurlar sizce 3 gün çalışması iyi mi olur, kötü mü olur?
Bir yönden iyi olur, bir yönden kötü olur. Yani ülkemizdeki emekli ve asgari ücretlilerin aldıkları maaşlar göz önünde bulundurup devlet dairesindeki çalışan çocuklu annelerin yüksek maaşlarını almasından o yönden kötü olduğunu düşünüyorum.
Maaşları yarı yarıya inecek.
Ya yarı yarıya olabilir o zaman. Maaşlar yarı yarıya inerse uygun olabilir.
Çocuklu memurlar sizce 3 gün çalışsa iyi mi olur, kötü mü olur?
Anneler için tabii ki ne kadar az çocuğundan ayrı kalırsa o kadar iyi olur. Ancak bu belli bir yaş grubu için önemli. İlk 5 yaş için normal olur. 5 yaşından sonra ise normal şekle dönerse daha iyi olur.
Maaşları yarı yarıya inecek.
Maaşlar inmemeli. Maaş yine devletin güvencesinde tam olmalı.
Memurlu çocuklar sizce 3 gün çalışsa iyi mi olur, kötü mü olur?
İyi olur.
Maaşları yarı yarıya inecek.
O zaman iyi olmaz. <laughs> O zaman iyi olmaz. Nasıl geçinecekler? Nasıl bakacaklar çocukları? Ha? Bir çocuğun masrafını biliyor musun sen? Ben biliyorum. 4 tane büyüttüm. O eskidendi. Şimdi çocuk yapmak her baba yiğidin harcı değil.
Çocuklu memurlar 3 gün çalışsa sizce iyi mi olur, kötü mü olur?
Yani bir bakımdan iyi olabilir, bir bakımdan da kötü olur bence. Yani maaşının yarı yarıya düşmesi çok da iyi bir şey olmayabilir ama bir bakımdan da çocuğuyla vakit geçirmesi tabii ki iyi olabilir. Çünkü çocukları anneleri kreşe bırakmak zorunda kalıyor. Onlarla çok ilgilenemiyor. Bundan kaynaklı kötü olabilir.
Çocuklu memurlar 3 gün çalışsa sizce iyi mi olur, kötü mü olur?
Maaşları aynı mı kalacak, azalacak?
Yarı yarıya inecek.
O zaman kötü olur.
Çocuklu memurlara 3 gün çalışma izni verilse sizce iyi mi olur, kötü mü olur?
Tabii ki iyi olur. Aile bağlantıları daha sağlam zemine oturturlar, yetiştirirler. Çok güzel bir şey.
Memurlar 3 gün çalışsa sizce iyi mi olur, kötü mü olur?
Ya 3 gün yani senede 12 ayda ne olur bu?
2 ay olur mu olmaz mı? Olmaz. Ve yani 3 gün, yani ayda 3 gün nasıl olacak da bir çocuk için çalışacak? Nasıl katkısı yapacak yani bütçeye? Ne alacak? Ne verecek yani? Yani bunlar ben iyi bulmuyorum.
Çocuklu memurlar sizce 3 gün çalışsa iyi mi olur, kötü mü olur?
Vallahi iyi olur herhalde. Yani tabii bir esnaf olarak buna çok net cevap veremesem de hani çalışan anneler evine ilgi alaka gösterilmesi, çocuklarına hani daha iyi bakabilmesi için herhalde iyi olur diye düşünüyoruz.